Arkadaşlar, öncelikle yaşanan son bölümlerden sonra artık kötü bölümleri geride bırakmak isteyenler, Yemin dizisinin yeni sezona devam etmesini isteyenler videomuzu beğensin ve sayımızı gösterelim. Peki yeni sezona doğru yeni karakterlerin Yemin dizisine dahil olmasını ister misiniz? Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi bizlere yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Kötü ve mutsuz bölümlerinden sonra güzel ve mutlu bölümlere doğru giden Meltem ve Tülay yüzünden yeniden ortalığın karışmaya başladığı Yemin dizisi yeni bölümlerde neler yaşanacak? Geride bıraktığımız kötü bölümlerden sonra yeni bölümlerde Tülay'ın tüm oyunları olmaya başlayacak mı? Yeni bölümlerde sezon finaline doğru Tülay ile Emir evlenecek mi? Ve yaşanan bu tüm olaylardan sonra yeni bölümlerde Gülperi neler yapmaya başlayacak? Ve diğer taraftan Meltem yüzünden başı beladan kurtulmayan Kemal ve Narin'in başına yeni bölümlerde neler gelmeye başlayacak? Arkadaşlar, bu tüm soruların cevabı için Yemin dizisiyle ilgili önemli detaylar, yeni gelişmeler için videomuzu sonuna kadar izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Yemin dizisinin yeni sezona devam etmesini istiyoruz. Meltem ve Tülay'ın Yemin dizisinden ayrılmasını istiyoruz diyenler videomuzu yine beğensin ve yine sayımızı gösterelim arkadaşlar. Kötü ve mutsuz bölümlerinden sonra güzel ve mutlu bölümlere doğru giden Meltem ve Tülay yüzünden, kötü karakterler yüzünden yeniden ortalığın karışmaya başladığı Yemin dizisi yeni bölümlerde Tülay ne kadar oyunlarına devam etse bile oyunlarında hiçbir zaman başarılı olamayacaktır arkadaşlar. Yaşanan kötü bölümlerden sonra ilerleyen bölümlerde yaptığı tüm oyunlar başına patlayacak ve Tülay Yemin dizisine veda edecektir. Tülay Yemin dizisine veda etmesiyle beraber sıra Meltem'e gelecek. Meltem de oyunlarına durmaksızın devam ederken Kemal artık dayanamayacak ve Meltem'in tüm oyunları ortaya çıkarmaya başlayacak. Meltem'in tüm oyunları ortaya çıkmasıyla beraber Tülay da Meltem de Yemin dizisine veda edecektir arkadaşlar. Yaşanan bu bölümlerden sonra Yemin dizisi yeni sezona devam edecektir arkadaşlar. Ve sizler de bu karakterlerin artık Yemin dizisine veda etmesini istiyorsanız videomuzu yine beğenin ve yine sayımızı gösterelim. Yemin dizisiyle ilgili yeni detaylar, yeni gelişmeler için görüşmek üzere.